Şu an laptop piyasasında herkesin merak ettiği, kullananların öve öve bitiremediği, fiyatıyla, performansıyla, kalitesiyle, soğutmasıyla ön plana çıkan efsane bir laptop inceleyeceğim sizlere. O da yanımda görmüş olduğunuz Game Garaj Slayer R9T modeli arkadaşlar. Aynı isimlendirmeye sahip farklı versiyonları da bulunuyor. Zaten tüm detaylarını sizlere anlatıyor olacağım ki bu cihazı öne çıkartan en büyük faktör fiyatı arkadaşlar. Hatta önce bu kısma değinelim. Bakın, laptopu aldığınız zaman Game Garaj yanında şöyle bir laptop taşıma çantası veriyor. Gayet güzel, büyük boyutlu bir sırt çantası. Bu laptop içinde küçük kalıyor hatta, öyle diyeyim sizlere. Fiyat kısmına bakıyorsun. Aynı donanımlara sahip rakip cihazlar 80.000 TL bandında. Bu cihaz 69.999 TL. En güzel bir diğer yanı ne? Hepsiburada linkini vereceğim ben, artık onu sorarım firmaya. Hepsiburada da 6 taksitle vade farksız da alıyorsunuz. Yani böylesine güçlü bir cihazda hem fiyat avantajınız hem de taksit avantajınız var, aklınızda bulunsun. Şimdi gelelim Game Garaj Slayer R9T laptopuna. Önce tasarımdan başlayalım, boyutunu söyleyeyim. 256 milim genişlik, 252 milim derinliğe sahip arkadaşlar. 16 inçlik bir ekrana sahip. Böylesine güçlü donanımlara nazaran inceliği de çok başarılı. 2,5 santim ağırlığı, 2,2 kilogram abi. Hani ben zaten tasarımsal yapısından çok hafifliği ve boyutunu da beğendim. Ki kullanıcıları cezbeden noktalardan biri de bu oluyor. Taşınabilirliği çok başarılı. Gövde malzemesine geliyorsun. Alüminyum ve plastik karışım materyallerden üretilmiş zaten. Uzay grisi renk tonunda. Öyle cafcaflı her tarafına RGB döşenmiş, tasarıma abanılmış bir model değil. Fakat klavye tablosuna bakıyorsun, tam takım karakterler var. Full RGB aydınlatmalı. En sağ tarafında sayı karakterleri bulunuyor. Özellikle iş odaklı kullanacaklar için gayet önemli bir etken bu. Yani ben laptopta numpad olmasına çok özen gösteriyorum. F tuşları zaten eklenmiş buraya, belli başlı kısa yollara atanmış her laptopta olduğu gibi. Türkçe tuş karakterine de sahip, yani öyle İngilizce tuşlarla gelmiyor. O kısmı da güzel. Touchpad'i orta bölgesinin sol tarafına yakın bir konumda. Hani oyun oynarken bileğinize denk gelebiliyor ama hiç merak etmeyin abi. Fn ve F5 tuşuna bastığınız zaman touchpad'i kapatabiliyorsunuz. Yanlış basımların önüne geçmek için. Ses kısmı açma, hatta ekran parlaklığını şöyle göstereyim. Kısıp arttırma gibi özellikler, hepsinin kısa yolu bulunuyor. Power tuşu ise hemen üst tarafta. Burada iki tane buton var. Sol tarafta turbo simgesini görebiliyorsunuz. Buna bastığınız zaman mesela şöyle canlı göstereyim. Custom mod açıldı. Tekrar basıyorsun, office modu, yani daha düşük güç tüketerek daha uzun süre kablosuz kullanım imkanı tanıyor. Tekrar basıyorsun, gaming modu, oyun modu geliyor. Tekrar basıyorsun, turbo moduna geçiyor. Ki oyun oynayacağın zaman muhakkak bu turbo modunu tavsiye ediyorum. Orada da güzel bir nokta var. Yazılımda turbo modunu ikiye ayırmışlar. Sessiz bir şekilde çalışma ve fanları son hızda kullanma gibi. Genelde çoğu gaming laptopta turbo modunu aldığınız zaman fanlar direkt böyle uçak motoru gibi çalışıyor. Ama bunda sessiz modda kullanma özelliği eklenmiş. O da gayet güzel arkadaşlar. Geliyoruz ekran kısmına. Çünkü şu laptopta QHD olarak adlandırdığımız 2560'a 1600 piksellik IPS panelli ekran var. 2K değil 2.5K'ya eşdeğer bu oran arkadaşlar ve boyut itibariyle de 16 inç. Parlaklık seviyesi de yaklaşık 400 kandela civarında. Gayet tatminkar, başarılı ve %100 sRGB renk gamutlarını da destekleyebiliyor. Hemen ekranın üst kısmına bir tane de webcam eklenmiş. Kızılötesi sensörlü ve Full HD çözünürlükte bir kilit mekanizması da var. Güvenliğiniz adına direkt kameranın lensini gizleyip açabiliyorsunuz. Windows Hello desteği de var. Yani yüzünüzü tarattığınız zaman laptopu sizden başkası da kullanamıyor arkadaşlar. Sağ sol çıkışlarını hızlıca göstereyim, sonra donanım özelliğine geçeceğiz. Sağ tarafında bir tane SD kart okuyucu, onun da altında tip A girişinde iki tane USB 3.1 Gen 1 portu var. Özellikle SD kart okuyucu güncel üst seviye laptoplardan hep kaldırıldı ve bu konu çok eleştirildi. Ama Game Garaj Slayer R9T modelinde yer alıyor arkadaşlar. Sol tarafa baktığımızda ise en arkada bir adet RJ45 Ethernet bağlantısı. Alt tarafta USB 3.2 Gen 2 veri yoluna sahip bir adet tip C ve bir adet de tip A girişiyle kulaklık mikrofon bağlantıları için 3.5 mm jacklı giriş var. Diğer portların hepsi kalanı yani laptopun arka kısmında. Hemen ortada adaptör girişi, onun sağ tarafında mini display portla HDMI 2.1 var. 4K monitörlerinizi bağlayabiliyorsunuz. Sol tarafta ise yine USB 3.2 Gen 2 veri yolunda tip C bağlantısı eklenmiş. Yani iki tane tip C olması gayet güzel. Şimdi şöyle laptopu masama bırakayım arkadaşlar. Donanım tarafına geçelim. Gerçekten çok beğeneceksiniz ama öncesinde laptopun bir soğutma panelini yani alt panelini açalım. Şimdi Game Garaj Slayer R9T laptopunun alt panelini görüyorsunuz. Hava kanalları fanların bulunduğu bölgede sağ ve sol tarafta. Fakat iç kısmına bayılacaksınız arkadaşlar. Görebildiğiniz gibi işlemci ve ekran kartı yüzeyinde kalın metal bloklar var. Bu blokların üstündense iki tane bakır boru geçiyor. Fakat bu borular standarttan neredeyse 2-3 kat daha geniş bir yapıya sahip. Laptopun arka kısmındaki ısı yayıcı kanatçıklara doğru uzanıyor ve buradan sıcak hava hızlıca tahliye ediliyor. Fakat benim hoşuma giden nokta neredeyse kapalı bir yapı var. Yani RAM'in üstünde ve M.2 SSD'lerin üstünde metal kapaklar mevcut. Tek tek gösteriyor olacağım zaten. Belleğin üstündeki metal kapağı çıkarttığımızda termal ısı yayıcı pedler zaten var. Alt tarafına baktığımız zaman 2 adet DDR5 bellek slotlarının olduğunu da görebilirsiniz. Her biri 16 GB'dan toplamda 32 GB 5200 MHz frekansta bunlar. Depolama desteğinde ise 2 adet NVMe M.2 slotu var. Bir tanesi sağda ve görebildiğiniz gibi 3 adet vidayla da sabitlenmiş metal soğutucu barındırıyor. Yine burada da termal pedler yer almış ve iç kısmına 1 TB kapasiteli Crucial'ın yüksek okuma yazma hızlarına sahip M.2 SSD'si takılmış. İkinci bir depolama da sol tarafta. Bunda da yine metal bir soğutucu var. Hatta Wi-Fi alıcısı bile bu metal soğutucuya bağlı. Kapasite arttırmak istediğiniz zaman diğer yedek slotu da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki adamlar hem RAM'e hem M.2 SSD'lerin üstüne neden bu metal kapakları koyuyor? Benzer bir yapıyı Asus'un güncel 2025 model laptoplarında da görmüştüm ben.
Genelde bu tür laptopların iç kısmındaki donanımların hepsi sıcaklık yayar. Ve bu sıcaklık laptopun içerisindeki tüm donanıma etki eder. Yani işlemci sıcaklığına, ekran kartı sıcaklığına etki eder ve daha yüksek sıcaklıklarda çalışmasına sebebiyet verir. Adamlar ne yapıyor? M.2 SSD'lerin üstünü ve belleklerin üstünü metal bir soğutucuyla kapatıyor. Ortamın havasıyla zaten soğuyabiliyor. Fakat laptoptaki diğer donanımların sıcaklığını kolay kolay etkilemiyor. O yüzden bu yapı bence günümüzdeki çoğu laptopta yer almalı. Ki zamanla bence çoğu laptopta bu soğutma yapısını görüyor olacağız arkadaşlar. Geliyoruz ana donanım tarafına. Önce işlemciden başlayalım. AMD'nin en güncel Ryzen 9 8945HX işlemcisi var bu Slayer laptopta ki bu işlemci 64 MB cache bellek, 16 çekirdek ve 32 izlek barındırıyor. Turbo Boost frekansıyla 5.4 GHz hızları da görebiliyor. Tabii çok çekirdekte 5.4 GHz'leri vermiyor. Onu bir defa söyleyeyim. Oyunlarda zaten göreceksiniz bunu arkadaşlar. Bu işlemci sadece oyun odaklı düşünülmemeli. Çoklu çekirdek sayesinde, yani çok çekirdekli yapısından ötürü render performansı da çok başarılı. Benim yapmış olduğum Cinebench R23 testinde tek çekirdekte 1831 puan aldı ki bir laptop için bu gayet güzel. Çoklu çekirdekte ise 32.545 puan elde etti. Bu muazzam bir değer. Şu an piyasada görüp görebileceğiniz AMD tarafındaki en güçlü laptop işlemcilerinden biri bu. Bir üstü zaten 9945HX. Aynı Slayer'ın 9945HX işlemcili versiyonu da var ama biraz daha pahalı. Fakat her ikisi de çekirdek sayısı tarafında benzer özelliklere sahip. Yani render performansı noktasında cidden çok başarılı. Oyun dışında işte 4K video editleyecek, renderlarını alacak kişiler bu tür işlemcili laptoplara yönelebilir. Hatta çok çekirdekli yapısı sayesinde çoklu uygulamalarda da bana mısın demiyor abi cihaz. Geliyoruz çoğunuzun merak ettiği ekran kartı kısmına. Bu Slayer R9T cihazında RTX 5070 Ti'li versiyon da var. Benim test ettiğim RTX 5070 ekran kartı barındırıyor. Tabi bunu masaüstü RTX 5070'lerle kıyaslamayın. Mobil RTX 5070'ler 12 GB'lık GDDR7 belleklerle geliyor. GPU-Z'den baktığım zaman zaten 128 bitlik bellek bant genişliğine sahip ve bellekler Samsung üretimi. Hatta ve hatta orada brand kısmına baktığımız zaman üretici Tongfang görünüyor arkadaşlar. Tongfang laptop piyasasında hem GPU üretiyor hem de laptop kasası üretiyor. Dünyadaki çoğu markanın laptop kasasını bile Tongfang markası üretir. Kalitesi ve soğutmasıyla da hep ön plana çıkmıştır. Clevo ile kıyaslandığı zaman bildiğiniz 10 gömlek daha üstündür. O yüzden kalitesini sorgulamıyoruz bile, o kadar diyeyim yani arkadaşlar. Ekran kartlarında bir diğer dikkat ettiğimiz nokta ne oluyor? MUX anahtarı var mı? Bu tür üst seviye donanımlı laptoplarda zaten MUX anahtarı yer alıyor. Burada kullanılan RTX 5070 ekran kartı 100 Watt TDP değerine sahip, artı 15 Watt'lık bir de hız aşırtma performansıyla toplamda 115 Watt'lık TDP değerinde. Ve oyunlarda bunu da sağlayabiliyor arkadaşlar. Toplamına vurduğumuz zaman ekran kartı için 50-55 Watt denilmiş, pardon işlemci için, ama Ryzen 9 8945HX işlemciler 75 Watt'a kadar da çıkıyor. Bazı oyunlarda bunu ben gördüm. 115 Watt artı 75 Watt dediğimiz zaman 180-190 Watt civarında güç tüketimlerine erişebiliyor. Kutu içerisinden çıkan adaptör zaten 250 Watt'lık FSP markasının. Dahili pili de 80 Watt. Laptopun alt kısmını açtığımızda gördük bunu. Kullanılan 250 Watt'lık adaptör rahatlıkla besliyor arkadaşlar. Onu da anlamış oldunuz bu sayede. Oyun testlerine geçmeyen bir de 3D Mark Time Spy testim var. Sentetik bir testtir bu. Görebildiğiniz gibi işlemci de 12.308 puan ve ekran kartı tarafında 13.339 puan elde etmişiz. Bu puanları da ele alırsak tam bir gaming laptop oluyor bu cihaz. Yani bu skorların altındaki değerler biraz daha giriş seviyesi oyun laptoplarıdır. Ama bu 13.000 puanlar bildiğiniz üst seviye oyun laptopları sınıfına giriyor. Lafı şimdi çok uzatmayalım, canlı oyun testine geçelim. Hem sıcaklık değerlerini hem de FPS değerlerini canlı bir şekilde görün. Geldik CS2'ye arkadaşlar. 1920'ye 1200 piksel çözünürlükte açtım oyunu. Hani Full HD'ye düşürün diyorsunuz ama Full HD'den yine biraz daha yüksek görüntüye sahip bu. Tövbe yarabbim. En yüksek ayarlarda tabii MSAA'yı kapattım. Bilginiz olsun, onu kapatın diyorlar. Yoksa çok FPS drop olur dediler. Ben de öyle deniyorum. Yani bu online oyunlardan çok anlamıyorum. Yine öldük ya. Neyse. İşlemci sıcaklığı 86 derecelere çıkabiliyor. Ekran kartı 68-69'larda gayet serin. Yani Yusuf Yusuf oynuyorum ölmeyeyim diye. Aha bir tane kill aldım. 290-300 FPS'leri verebiliyor. Daha ne olsun arkadaşlar. Hani Full HD'den bir tık daha yüksek bir çözünürlüğe sahip. Tüh! Tam ben öldürecektim. Gördüğünüz gibi ortalama 250 FPS diyebiliriz biz buna. Şurada biri var. Belki arkadan girer öldürürüm. Neyse biz bunu kapatalım. CS'yi ve Valorant'a geçelim. Beni yoksa fena patates ediyorlar. İçeride var mı biri? Tüh, kaçırdık. Neyse. Yer yer 300'e de çıkıyor. Ben CS'yi kapatıyorum. Valorant'a geçiyorum. Valorant'a girdik. Benim en sevmediğim oyun. Yani şu oyunda ne kill alabiliyorum, ne yaşayabiliyorum. Aa, şuradan biri sıkıyor. Ya bu mermi nereye gidiyor? Buraya sıkıyor. Allah! Ya hep bana mı denk geliyor ya? Niye bu oyunda ilk ben ölüyorum ya? Bakın abi, 1920'ye 1200 pikseldeyim. Ve Ölmedi ölmedi, bak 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 bak. Bak herif. Neyse 400-500 küsürleri alabiliyoruz. Bir tur daha gireceğim inadına ya. Valorant'ta gördüğünüz gibi ortalama 450 FPS üstü değerleri alabiliyoruz arkadaşlar. Şu adamın belki arkasına dolanırım. Başka silah yok mu? 500 veriyor ya. 1920-1200 piksel çözünürlüğünde ekran kartı 70 küsür derece, işlemci 80 derecelerde seyrediyor. Zaten çok yüke girmiyor. Gayet iyi değerler. İşlemci 66-67 watt güç tüketiyor. Ekran kartı 90 wattlarda bu oyunda. Daha da yüke sokan oyunlarda 115 wattı göreceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ya yeter. Allah, vuramadım. Ya abi böyle oyun mu olur? Böyle oyun mu olur? Kanser bu Valorant. Vallahi oynamayın arkadaşlar bu oyunu ya. Oynamayın ya. <laughs> Black Ops 6'ya girdim arkadaşlar. En yüksek ayarlarda, kalite modunda. Hop, bir tane kill aldım. Var mı başka biri la? Sakata gelmeyelim. Bak 140-150 FPS. 2.5K çözünürlükteyiz, unutmayın. Zaten hop Allah. Oley be, 3 tane kill aldım. Ona rağmen fena akıyor oyun. Şöyle bomba atalım da. Anam flash flash. Tüh, sakata geldik. Bu arada sesi kısmışım. Kendi fan sesini duyuyor musunuz? Çok düşük. Yani ahım şahım kulak tırmalayacak kadar bir fan sesi yok. Şu hoparlörün sesi neredendi? F10. %75. Sesi biraz daha güçlü olabilirmiş. Onu da söyleyeyim. Neyse bak 7 küsür gigabyte bellek harcıyor. Zaten bu oyun ekran kartının belleğini sömürüyordu. 8 GB hani laptop 4070 5070 ekran kartları. Masaüstülerle karıştırmayın o yüzden. Allah ya, ne oldu, hiç öldüremedim mi? Aa, öldürdüm sonunda be. Ah ah ah, şarjör bitti. Neyse FPS'i görüyorsunuz arkadaşlar sonuçta. Anlatmaya gerek yok. Biz şimdi bir de Cyberpunk yapalım. Donanımı yüke sokan Cyberpunk'a geldim arkadaşlar. Görebileceğiniz gibi 2560'a 1600 piksel, yani 2.5K diyebiliriz biz buna. Grafik ayarlarına geldiğimde şöyle aşağı ineyim. Odak inşallah ortadadır. Bir dakika, odağımı ortaya aldım. High ve Ultra'da, yani en yüksek ayarlarda açtım. Yukarı çıktığımda tüm oyunları zaten 2K'da test ediyoruz. Bu oyunda DLSS Frame Generation'da bulunuyor. DLSS kalite modunda ve Frame Generation'ı 4x'te ayarladım. Şimdi göstergeyi açayım. Şuradan kameradan hızlıca odağımı da FPS göstergesini alayım. Yani 2.5K çözünürlükte ultra ayarlarda DLSS ile oynuyoruz. Bakın sistem yükünü de görün. Nerede benim büyük silahım ya? Heh. Okey. Şuraya bir bomba atalım. Ekran kartı %98 yüklerde. 80 derece sıcaklıklara çıktı. 79. Şuradan aşağı inelim. 6.9 yani 7 GB bellek harcıyor. 112 watt. Bak görüyorsun değil mi? Zaten kartın güç tüketimi neydi? Performans modu aldığında 100 watt artı 15 watt. 115 watt bildiğiniz fullüyoruz. 114 oldu bak, 114.
Şuradan devam edeyim. İşlemci Ryzen 9 7945HX. 16 çekirdek 32 izlekli işlemci. Ana bomba hiçbir işe yaramadı ya. Şaka gibi. <laughs> 175 FPS ya. 2.5K çözünürlükte. X diyeyim, cam basayım. Şuradan kaçayım. Sistemin, yani sistem diyorum, laptopun soğutma performansı da çok başarılı. Yani hem ekran kartı hem işlemci gayet iyi. Çünkü laptop ince bir yapıda, hani bu işlemci 4.5 GHz'lere çıkıyor. %20, %30 yüklere ulaşıyor. 50 Watt güç tüketerek 85 derece buz gibi. Biz ne laptoplar gördük, çoğunuz biliyorsunuz yani. FPS'in ve görüntünün kalitesine bakın arkadaşlar. Allah Allah Allah. 175, 180 FPS, dalgalanma bile yok. Daha ne olsun arkadaşlar, gerçekten Game Garaj Slayer çok dehşet bir laptop yapmış arkadaşlar. Lan ne oldu, flash patlattılar. X diyeyim, cam basayım kendime. Harbiden yani fiyat, performans, kalite hepsini bir arada sunmuş adamlar. Cidden <laughs> herkesin neden dilinde ben şimdi anladım bunu test ettikten sonra. Neyse, son oyunum da buydu arkadaşlar. Hadi gelin bir genel değerlendirme yapalım. Evet arkadaşlar, Game Garaj Slayer R9T laptop'unun canlı oyun değerlerini de gördünüz. FPS tarafına zaten hiçbirimiz laf edemeyiz. Canavar gibi bir laptop olmuş. Soğutma tarafına geldiğimiz zaman RTX 5070 laptop ekran kartı 72-73 derece maksimum sıcaklıklardaydı. AMD'nin Ryzen 9 işlemcisi ise 84-85 dereceleri yine gördü ki biz ne laptoplar gördük. Yani benzer özellikle 14900HX gibi işlemcili laptoplarda 99-100 derece. Sonuçta burada 5 GHz üstü frekansta çalışan 16 çekirdek 32 izlekli bir işlemciden bahsediyoruz. Ve 2,5 santim kalınlığında bir laptop bu arkadaşlar. 85 derece gibi bir sıcaklık böylesine bir laptop için çok iyi bir oran. Zaten laptop'tan anlayan buna hiç laf etmez ama bazı kitleler yine gelecek 85 derece laptop mu olur diyecek. Oluyor arkadaşlar, siz bilmiyorsanız yapacak bir şey yok. Yani ben 200.000 TL'lik laptop da inceledim. Kanalda videosu var. İşlemcisi 100 derece abi. Bu laptoptaki Ryzen 9 8945HX işlemci bence buz gibi çalışıyor arkadaşlar. Ki oyun testlerinde gördünüz, fan hızı bile son hızda çalışmadı. Yani sesi öyle rahatsız etmedi. Ayrıca yazılım tarafında MUX özelliğini de aktif edebiliyorsunuz. Orada 3 tane 4 tane seçenek sunulmuş size. Bunlar dışında değineceğim ne var mesela? Kablosuz Wi-Fi desteğinde Wi-Fi 6E bulunuyor ve Bluetooth 5.2 desteği mevcut. AMD orada MediaTek'in bir yongasını kullanıyor. Wi-Fi 7 olsaydı çok daha güzel olabilirdi ama Türkiye'deki internet hızlarını baz aldığımız zaman Wi-Fi 6E zaten fazlasıyla yetiyor bize. Yani 1000 megabit üstü kablosuz interneti olan kaç tane baba yiğit var? Ben sadece bir kişiyi tanıyorum. O da TürkNet'te çalışan Serdar kardeşimiz. Bunlar dışında ses kısmına değinmek istiyorum arkadaşlar. Bakın zaten buraya yazmışlar. Telif haksız bir tane müzik var. Onu açacağım, dinleteceğim. Açıkçası çok hoşuma gitmedi. Onu bir defa söyleyeyim. Son sesi bu. Yani dinleyin. Şöyle bir kısayım.
Yani son sesi bu kadar. Yani SteelSeries Nahimic deniliyor ama biraz daha güçlü olmasını beklerdim ben. Yani güncel bir laptopta daha güçlü bir hoparlör olsa bu yani daha başarılı bulabilirdim. Sonuçta hani artılarıyla eksileriyle inceliyoruz. Yani hoparlörü dışında laptopun her şeyi mükemmel. Oğlum video çekiyorum. Yani oğlum kayıttı. <laughs> Bizim çocuk içeri daldı. Ne var oğlum? Tamam gel 2 dakika dur hadi. Az kaldı zaten, bekle. Şu mouse'u koyayım. Merhaba de abilere, izleyenlere.
Merhaba.
<laughs> E tamam oğlum.
Şu an çok heyecanlandım. Daha oradan yeni patates yiyip geldim ya.
Patates yedin ha?
Evet.
Nenen sana patates yaptı değil mi?
Evet.
<laughs> Neyse.
Tam da şu haberi vermeye geldim.
Tamam oğlum dur da videoyu bitireyim. <laughs> Evet arkadaşlar, Slayer laptopumuz bu şekildeydi.
Neyse. Ben gidiyorum, hadi bay.
Fiyatına tekrardan vurgu yapayım. Bakın bu donanıma sahip bir laptop, hatta 8940HX işlemci bir laptop var. Akakçe'ye baktım. 85-90 bin TL bandında. Zaten rakibi neredeyse yok denecek kadar az. 69.999 TL'ye Hepsiburada'dan 6 taksitle kaçırılmayacak bir cihaz benden size söylemesi diyorum ve videoyu da burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Ben de patates yemeye gidiyorum. Bay bay.